Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Soğutma sıvısı ne zaman değiştirilmelidir? Soğutma sıvısı, aracınızın motorunun aşırı ısınmasını önlemek için olmazsa olmaz bir sıvıdır. Zamanla soğutma sıvısı özelliğini kaybeder ve değiştirilmesi gerekir. Peki soğutma sıvısını ne zaman değiştirmeliyiz? Bu videoda soğutma sıvısının ne zaman değiştirilmesi gerektiği konusunda detaylı bilgi vereceğim. Ayrıca soğutma sıvısının önemi, nasıl kontrol edileceği ve hangi aralıklarla değiştirilmesi gerektiği gibi konulara da değineceğim. Eğer aracınızın soğutma sıvısı ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa, lütfen yorumlarda belirtin. Cevaplamaktan mutluluk duyarım. Şimdi, videoya başlayalım. Soğutma sıvısı, motorunuzun aşırı ısınmasını önlemek için kullanılan özel bir sıvıdır. Motorunuz çalışırken, soğutma sıvısı motorun içinde dolaşarak ısısını emer ve radyatöre taşır. Radyatörde soğutma sıvısı soğur ve tekrar motora geri döner. Bu döngü, motorunuzun optimum sıcaklıkta çalışmasını sağlar. Soğutma sıvısı zamanla bozulur ve etkinliğini kaybeder. Bu, motorunuzun aşırı ısınma riskini artırabilir ve ciddi hasara yol açabilir. Soğutma sıvısını düzenli olarak değiştirerek motorunuzun sağlıklı ve verimli çalışmasını sağlayabilirsiniz. Soğutma sıvısını değiştirmenin birçok faydası vardır. 1. Paslanmayı önler. Soğutma sıvısı, motorunuzun içindeki metal parçaları paslanmaya karşı korur. İkinci, yağlamayı iyileştirir. Soğutma sıvısı, motorunuzun içindeki hareketli parçaların yağlanmasını sağlar. 3. Pas birikimini ortadan kaldırır. Soğutma sıvısı, motorunuzun içindeki pas birikimini ortadan kaldırır. Dördüncü, denetimlerden keyif alın. Düzenli olarak soğutma sıvısını değiştirerek, aracınızın denetimlerinden daha rahat geçmesini sağlayabilirsiniz. 5. Asitligi ortadan kaldırır. Soğutma sıvısı, motorunuzun içindeki asitligi ortadan kaldırır. Soğutma sıvısını her 2 yılda BR veya 40.000 kilometrede BR değiştirmeniz önerilir. Ancak, aracınızın kullanım kılavuzunda belirtilen aralıklara uymanız önemlidir. Soğutma sıvınızı değiştirmeniz gerektiğini gösteren bazı işaretler şunlardır. Soğutma sıvısının rengi paslı veya kahverengiye dönmüştür. Soğutma sıvısının seviyesi düşmüştür. Motorunuz aşırı ısınıyordur. Soğutma sıvısı kokuyor. Bu işaretlerden herhangi birini fark ederseniz, en kısa sürede soğutma sıvınızı değiştirmeniz önemlidir.
Soğutma sıvısı, motorunuzun sağlıklı ve verimli çalışması için olmazsa olmazdır. Soğutma sıvısını düzenli olarak değiştirerek, motorunuzun ömrünü uzatabilir ve ciddi hasar riskini azaltabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, Auto 24 bilgi sayfalarına hoş geldiniz. Bugün, aracınızın sağlığı için olmazsa olmaz bir konu olan soğutma sıvısından bahsedeceğiz. Soğutma sıvısı, aracınızın motorunun aşırı ısınmasını önleyerek sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. Ancak, zamanla soğutma sıvısının performansı düşer ve değiştirilmesi gerekir. Peki, soğutma sıvısını ne zaman değiştirmeliyiz? İşte size birkaç ipucu. Eğer aracınızın gösterge panelindeki sıcaklık göstergesi sürekli olarak yüksek değerlerde seyrediyorsa, bu soğutma sıvısının değiştirilmesi gerektiğinin bir işareti olabilir. Soğutma sıvısı zamanla özelliğini kaybeder ve motorun ısısını etkili bir şekilde dağıtamaz. Bu da motorun aşırı ısınmasına ve hasar görmesine neden olabilir. Aracınızın altında veya motor bölmesinde soğutma sıvısı sızıntısı fark ederseniz, hemen bir servise başvurmanız gerekir. Soğutma sıvısı sızıntısı, motorun aşırı ısınmasına ve ciddi hasarlara yol açabilir. Motorunuzdan gelen garip sürtünme sesleri, soğutma sıvısının azaldığının bir işareti olabilir. Soğutma sıvısı azaldığında, su pompası ve diğer parçalar arasında sürtünme meydana gelir ve bu da gürültüye neden olur. Soğutma sıvınızın içinde pas veya tortu olduğunu fark ederseniz, bu da değiştirilmesi gerektiğinin bir işaretidir. Pas ve tortu, soğutma sıvısının performansını düşürerek motorun aşırı ısınmasına neden olabilir. Eğer aracınızdan tatlı ve garip bir akçaağaç şurubu kokusu geliyorsa, bu soğutma sıvısının motora sızdığının bir işareti olabilir. Soğutma sıvısı tatlı bir kokuya sahiptir ve motora sızdığında bu koku hissedilebilir. Soğutma sıvınızın seviyesi düşük ancak sızıntı yapmıyor ise, bunun birkaç nedeni olabilir. Örneğin, soğutma sıvısı zamanla buharlaşabilir veya motorun içindeki kontalardan sızabilir. Bu durumda soğutma sıvısı seviyesini düzenli olarak kontrol etmeniz ve gerektiğinde tamamlamanız gerekir. Soğutma sıvısı olarak sadece su kullanmanız önerilmez. Su, soğutma sıvısı kadar etkili bir şekilde motorun ısısını dağıtamaz ve ayrıca donma noktasının düşük olması nedeniyle kış aylarında motorun donmasına neden olabilir. Bu nedenle her zaman uygun bir soğutma sıvısı kullanmanız önerilir. Soğutma sıvısını yıkamak için ödeyeceğiniz fiyat, aracınızın modeline ve servisin fiyat politikasına göre değişebilir. Genellikle soğutma sıvısı yıkama işlemi 100-200 Türk Lirası arasında değişmektedir.
Soğutma sıvısı, aracınızın saklıgı için olmazsa olmaz bir sıvıdır. Soğutma sıvısının seviyesini düzenli olarak kontrol etmeniz ve gerektiğinde değiştirmeniz gerekir. Bu sayede, aracınızın motorunu aşırı ısınmadan koruyabilir ve uzun ömürlü olmasını saklayabilirsiniz. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.